Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir on Kasım'da gelecek gıda ve temizlik ürünlere yeni indirimli ürünler eklenmiş arkadaşlar. Hep birlikte tekrar hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, Torku'dan miniki süt çeşitleri olacak. altı tane yüz seksen mililitrelik ürünler yüzde kırk indirimli olacakmış, yirmi lira. Doğuş Karadeniz Tiryaki siyah çayı var. beş yüz gramlık paketler otuz bir elli. Komili'den de sızma zeytinyağı var. beş yüz mililitrelik şişeler otuz sekiz elli. Yudum'dan da ayçiçek yağı bir litrelik şişeler otuz beş elli. Speed markasından konsantre yumuşatıcı çeşitleri olacak bin dört yüz kırk mililitrelik yirmi lira. Mis marka bulaşık deterjanı dört kilogramlık bidon kırk beş lira. Pringles patates cips çeşitleri yetmiş gram her biri on yedi lira. Torku Banada Miniki dört yüz elli gramlık kakaolu fındık kreması otuz iki elli. Molped Super Night gece pedi çeşitleri var. on dörtlü süper gece ya da on altılı normal gece, her bir paket otuz lira. Öncü siyah zeytin var, bir kilogramlık kavanozlar elli lira. Eti'den petibör bisküvi dört yüz gram on altı lira. Tariş'ten de pekmez çeşitleri altı yüz kırk gramlık kavanozlar yirmi yedi lira. Bella marka duş jeli çeşitleri olacak üç yüz altmış beş mililitrelik on bir lira. Dermokil'den saç sirkesi var dört yüz mililitrelik yirmi beş lira. Vazelin marka dudak koruyucu çeşitleri de bu hafta A yüz bir'de olacak, yirmi gramlık seçenekler yirmi iki lira. Pınar'dan yeni ürün Lezzet Keyfi hindi baton sucuk dört yüz gramlık otuz altı lira. Heinz ketçap yedi yüz gramlık otuz lira. Parex'ten Jet Set temizlik kova seti de bu hafta A yüz bir'de olacak. Fiyatı da yüz yetmiş dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bahçıvan marka rende mozzarella peyniri yüz yirmi beş gramlık paketler yirmi lira. Bahçıvan'dan laktozsuz labne de olacak üç yüz gramlık yirmi altı elli. Simple marka pürüzsüzleştirici peeling yetmiş beş mililitrelik otuz yedi lira. Yine Simple'dan yüz temizleme jeli var yüz elli mililitrelik kırk lira. Solo'dan da iki yüzlü peçeteler olacak otuz lira. Polonez dana füme et elli gramlık paket dokuz elli. Bebem Natural bebek bezi çeşitleri de var. Maxi doksan, Junior yetmiş iki, Extra Large altmış. Her bir paket yüz kırk dokuz elli. Eti'den petibör var yine kakaolu üç yüz yetmiş gram on altı lira. Keyfe hazır Türk kahvesi çeşitleri olacak on ikili tek içimlik paketler yirmi beş lira. Uno mini grisini pizza çeşnili yüz gramlık paket on iki lira. Çokça bezelye sekiz yüz yetmiş beş gramlık poşet on üç lira. Ülker Albeni paylaşmalık dört tane kırk gramlık on beş lira. Halley muzlu pasta tadında iki yüz on gramlık paket on sekiz lira. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.